Bircancığım hoş geldin.
Hoş bulduk Yelda.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Heyecanlıyım, mutluyum. İlk günde burada seninle birlikte olmak, bize gelmen çok onur etti.
Hayırlı uğurlu olsun. Zaten sen dünyanın en başarılı modacılarından bir tanesisin. Ben de burada olmaktan ben onur duydum asıl.
Sen de sunucularından biliyorsun, hayranım tarzına, stiline, karakterine, her açıdan.
Ay, teşekkür ederim.
Şimdi bugün seninle burada ne konuşacağız? <laughs> Ne konuşacağız?
Ben de bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum.
<laughs> Bu sefer konuksun bakalım. Şimdi seninle moda konuşmak istiyoruz bugün. Çünkü ben senin stilini çok beğeniyorum ve biliyorsun biz birlikte bir koleksiyon da hazırladık.
Evet. Evet.
Seninle, senin stilini yansıtan.
Evet.
Senin stilin nasıl? Bircan Bali stili nasıl bir stil mesela?
Ben aslında daha sakin ve daha vücut hatlarını ortaya çıkaran parçaları tercih ediyorum. Yani öyle seviyorum. Nasıl diyorlar? Slim mi?
Evet, slim parçaları, kalem elbiseler.
Mesela kalem elbiseler, dar, slim, sigaret pantolonlar.
Dar... Aynen, aynen, aynen.
Değil mi? Doğru tabirler onlardı.
Çok doğru. Sigaret ve slim her ikisini de kullanıyorsun ve çok güzel taşıyorsun. Bence kendi vücudunu tanıyorsun sen.
Zaten bence şimdi ekranlarda çok uzun boylu olmayan kadınlar için söyleyebileceğim bir şey var. Ben şimdi 1.60 boyundayım. Yani ben kısa bir Türk kadınıyım. Genelde de kadınlarımızın boyları böyle.
Doğru.
Bence kısa ya da uzun olmak değil, vücudu tanıyarak giyinmek önemli. Ben öyle düşünüyorum.
Çok doğru. Çok doğru.
Mesela bacak boyunuz uzunsa yüksek bel giyebilirsiniz, evet, ama düşük bel giyebilirsiniz ama bacak boyunuz kısayken böyle yüksek beller, üst tarafı kısan şeyler Bence sizi olduğunuzdan daha uzun ya da olduğunuzdan daha kısa gösterebilir.
<clears throat> Kesinlikle ve ben neye dikkat ediyorum biliyor musun? Bir şey moda olunca, şimdi kendim de bana gelenler oluyor, elinde bir resimle geliyorlar.
Hı.
Elbise çok güzel evet ama sen içindeki kişi sen değilsin.
Hı.
Yani kişinin bunu bilmesi çok önemli. Bunu bilen kadın da stiliyle ortaya çıkan kadın oluyor zaten. Bence dediğim gibi sen de onu çok iyi tamamlamış bir isimsin.
Çok teşekkür
O yüzden de zaten seninle bu röportajı yapmak istedim. Hazırladığımız koleksiyonda mesela bir kalem elbise çizgisi verdin bize.
Sadece kalem elbise olsun istiyorum dedim ve mesela model model değiştirdik.
Aynen.
Sırtını açalım, çapraz bant yapalım, halter kesim yapalım.
Aynen.
Ama hep kalem üzerinden gitmiştik. Muhteşem oldu.
Aslında seninle bu koleksiyonu yaptıktan sonra neyi fark ettim biliyor musun? Bu bir açıkmış. İnsanlar çok kalem elbisede çeşitlilik arıyormuş. Bize sonra çok ciddi dönüşler olmuştu.
Hı. Evet.
Yani stilin, işte bu doğru stili doğru yansıtmak. Sen giydiğini güzel taşıdığın için ve bunu doğru yansıttığın için bence etkisi de çok güzel olmuştu.
Teşekkür
O zaman biz çok şaşırmıştık.
ederim. Bir şey moda diye çok vücutta zorlamamaktan yanayım. Vücudumuza yakışmıyorsa, bize yakışmamışsa bunu ki aynada kendin görürsün, zorlamayalım. Moda diye giyince komik oluyoruz.
Çok doğru.
Böyle söyleyeceğim yani.
Çok çok güzel.
Bir de bir renginiz olsun.
Evet.
Bir renginiz olsun. Sizin vücudunuza yakışan rengi bilin. Kupondur o. Her yerde gider yani.
Çok doğru. Çok çok.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Vallahi <laughs> çok keyifli bir sohbetti.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum ve gerçekten çok açıklayıcı oldu.
Ben teşekkür ederim.
Yani hepimiz çok mutluyuz şu an.
Tamam, süper. Ben daha çok mutluyum. Peki, teşekkürler.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bu haftaki konuğumuz moda köşesinde Bircan Bali'ydi. Tarzını çok beğendiğimiz. Bir sonraki hafta gene sürpriz bir konukla sizlerle birlikte olacağız. Çok teşekkür ediyoruz.